Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dev çar çekilişiyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bir milyon var arkadaşlar çarda. Ve e, bu maske var arkadaşlar. Ve şapkalarda seksen beş binlik bu şapka var. Ayakkabılarda da bu var. Formalardan da bunu aldım. Büyülerde çok bir şey yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, şu anda çarda dört büyü kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi üç saat otuz dört dakika kalmış. Evet arkadaşlar. Ee, seksen altı taraftar ve iki elmaslı bu gördüğünüz çar. Arkadaşlara gelelim. Bir tane arkadaşımız var. Ee, yüz altıncı yüz altıncı bininci sıralamada arkadaşlar. Puanı altmış üç. Son maçları izleyin gördüğünüz gibi. Galibiyet oranımız da yüzde elli sekiz. Evet arkadaşlar. Bu videoya on beğeni gelirse arkadaşlar çekiliş olacak. Ve en az on kişi olması lazım bu çekiliş için. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.